Bir gün Efendimiz rahiplerin kıyafeti, bu papazların vesaire gayrimüslimlere has dinlerinden, dini figürlerinden kaynaklanan o kıyafetleri sakın giymeyin dedi. Her kim onların dinlerinden kaynaklanan o kılık kıyafeti giyerse, onlara benzemek isterse benden değildir dedi. Hani men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum buyurdu ya Efendimiz, kim bir topluluğa benzemeye çalışırsa o da onlardan olur. Dolayısıyla bizim kılık kıyafetimiz de İslam'a has olacak, Müslümanlara has olmuş olacak. Abdullah İbni Amr bir gün kendi anlatıyor, bir hadiseyi yaşadı, bir elbise giymiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beni gördü dedi. O giymiş olduğu elbisenin böyle şekli de gayrimüslimlerin şeklinde olan, demek o dönemde öyle farklı bir şekil vardı. Rengi de onların sık kullandığı şekille birlikte e, kullandıkları bir elbiseydi. Efendimiz onu at buyurdu. Çünkü o renk ve şekil itibariyle kafirlerin elbisesidir buyurdu ve atmasını istedi.